Neyi Cemre'nin çözmesi lazım kantura? Videoyu seyretmedim ben açıkçası. Yani bu aralar söylüyorum size Zanax bırakırken. Hiçbir şey okuyamıyorum. Uzun süreli bir şey seyredemiyorum. <laughs> Sıkılıyorum ya her şeyden çabucak. İki saat video seyredemem. Hubey ben namaz yok demedim diyor videoda ama işte o lafı oraya getiren söylemleri de varmış gibi. Öyle. Öyle. Ben tanıştırmıştım Caner Hoca ile Hubeybi. Ben bir araya getirmiştim ikisini. Yine barıştırırım diye bir umudum vardı ama baktım Caner Hoca hiç oralı değil. Okuyayım Lale. Yaz Melkor'cum. Lale'yi okurum. Yaz Lale. Cemre Çette emekli mücadeleci ve Federico haksız yere banlanmış. İkisi de Çette ahbaplık ah, kurulmuş, pırlanta gibi insanlar ban banlarını kaldırır mısın bir zahmet. Şöyle bir sorunu var. Bak YouTube YouTube'un bir paneli var. Arkadaşlar bu panelde adam